Yaşadığı ciddi sağlık problemleri nedeniyle uzun bir süre tedavi gören ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil eski günlerine geri döndü. Sağlık problemlerini atlatan Mehmet Ali Erbil birkaç önce yaptığı açıklamalar nedeniyle Seda Sayan ile arası bozulmuştu. Ancak eski iki dost arasını düzeltti. Kuruçeşme'de konser veren Seda Sayan hayranlarının beğenisini kazandı. Ünlü şarkıcı konser sırasında danslarıyla da magazin gündemine bomba gibi düştü. Seda Sayan'ın dansı sosyal medyada da büyük yankı buldu. Konser sırasında Seda Sayan kendisini izlemeye gelen ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil'i de sahneye davet etti. Sahneye çıkan Erbil, Sayan'a övgü dolu sözler sarf etti. İkili buzların eridiğini herkese gösterdiler. Ünlü şarkıcı şovmene seni seviyorum derken ünlü şovmen ise her yeri pespembedir, pembe mutlu benim ifadelerini kullandı. Gecede ayrıca Seda Sayan'ın dansı da sosyal medyada en çok konuşulanlar arasında yer aldı. Bir süredir ciddi sağlık problemleri yaşayan Mehmet Ali Erbil, sosyal medya hesabından yaptığı açıklama ile eski dostu Seda Sayan için geçmişi temiz olsa iftar programı sunardı. Televizyonlar reyting alamayan bu kadını hala çalıştırıyor demişti. Erbil'in bu açıklamasına cevap veren Seda Sayan ise magazin gündemine bomba gibi düşen ifadeler kullandı. Seda Sayan, Tuğba ile evliyken hizmetli masum kıza tecavüz ettiğinde sessiz kaldığım için geçmişimin kirli olduğu doğrudur diye konuşmuştu.
Şok oldular.
Aşkım. Pembe mutlum benim.
Ya seni seviyorum.
Bunu biliyor musunuz? Her yeri pes pembedir. O yüzden ona isim koydum. Pembe Mutlu. Mutlu musun?
Çok, çok.